Buna sâbikû diyor, acele edin. Bir başka ayet-i celilede de sâbikû diyor. Yani müsabaka edin, birbirinizle yarışın.
Sıcaklık olsun, ekonomi olsun. Mesela arabaları yapmışlar 20 milyon, bu öğrenciler nasıl halk otobüsüne binip gidecek, gelecek? Ben kendimi geçmişim esnaf olarak. Benim ihtiyacım olmayabilir ama genel olarak söylüyoruz. Hiç iyi gitmiyor. İşsizlik var abi. Ben gidip iş bulmak istiyorum, bulamıyorsun iş. İş imkanı var mı şu anda? Ben mobilya ustasıyım. Benim dükkanım olmasa ben aç kalacağım. Ustalığımı yapamıyorum. Bu imkan nereye kadar böyle gidecek? Sizce mantıklı geliyor mu? Şu anda asgari ücret 17 milyar, ekmek olmuş 20 milyon. 5 kişi oturuyorsa 5 çarpı 100 milyon zaten ekmeğe gidiyor günlük. O adam asgari ücrete çalışsa nasıl evini geçindirecek 5 tane çocuğu olan adam? Bunlar kimsenin umurunda değil ki. Herkes kendi marifetinin peşinde. Sizce mantıklı değil mi abi? Parası olan zaten düşünmüyor ki yokluğu. Parası olmayan düşünüyor. Şimdi geldiğimiz tarihe bakalım. Kavga oldu, korona oldu. Neler neler başımıza geçti. Niye kurban olmuş ama Allah bizim canımızı almadı abi. Şükürler olsun ki ayaktayız. Ona şükür ediyoruz. Artık dünyada bir şeyimiz kalmamış. Yani durum hiç iyi değil. Size öyle söyleyeyim abi.
Surlar, belki şu eski sur olaylarından daha önce yapılan yerler olsun. Yani şöyle açıkçası denirse eski Diyarbakır kalmadı. Ne huzur kaldı ne tat kaldı. Bizim şu çevredeki insanlara kime sorarsan sorun, yaşlısından tut gencine kadar. Her şey siyasete döküldü. Her şey siyaset. Şimdi deprem olaylarından olsun, diğer olaylar olsun, insanların mağdur olması olsun. Kendi açımdan söylüyorum, kendim memurum. Çok şükür geçiniyorum. Geçinmeyen insan 100.000 tane insan var. Zengin adam zengin oldu, fakir adam fakir. Çöktü gitti. Bu küçük çocuklara biz bakarız. Elimizden geldiği kadar biz yardım edelim. Mesela biz de küçükken bizim büyüklerimiz bizim elimizden tutardı. Şimdiki yok. Şimdiki nesil yok. Diyarbakır'ı kökten silip Diyarbakır diye bir memleket kalmadı. Yani nedenini yine size söyleyeyim. Sahip çıkan olmadı. Hep dediler ki işte Diyarbakır Kürt hakkıdır, şudur, budur. Yani bizleri hep dışladılar. Nereye gidersen git. Ben geçenlerde yine söyleyeyim, sağlık çalışanıyım. Seminere gittim. İstanbul'a gittim. Kadıköy'de. Oradan Kadıköy'e indim. Adam böyle benim tipime bakıyor. Diyor nerelisin diyorum, Diyarbakırlıyım. Aman diyor benden uzak dur. Ya niye senden uzak duruyor? Ben de insan değil miyim diyor. Ama diyor sizin için öyle söylemiyorlar. Ama gel gör ki yaklaşık 2 senedir Diyarbakır'a gelen turistin de haddi hesabı yoktur. Ve gelen turist de çok güzel bir şekilde ağırlanıyor, çok güzel bir şekilde de gidiyor. Bizim daha önce Diyarbakır'a gelen turist sayısı çok azdı. Hep nereye giderlerdi? Atıyorum bir Antalya, bir İstanbul. Diyarbakır'a gelen yoktu. Bu 2 senedir turistler gelmiş Diyarbakır'a. Diyarbakır'dan çıkmak istemiyorlar turistler. Neden çıkmak istemiyor? Çünkü insanların içine girdiği zaman, Diyarbakır halkını gördüğü zaman iyimsever, misafirperverliği gördükleri için gitmek istemiyorlar. Ama sen şimdi kalk bir yabancı bir yere git. Diyorsun ki Diyarbakırlıyım. Aa diyor bu adam diyor Diyarbakırlı uzak durun diyorlar. Bak yaşlı amca örnek veriyorum. Bak benim dedem yaşında. Git kendisine de sorabilirsin. De söyle dayı sen bu yaşına kadar bu dünyada ne anladın? Diyecek hiçbir şey anlamadım. Niye? Ya Bizim artık bize bırakmadılar, bize hayatı bırakmadılar. Hazreti Süleyman Camisi diyorduk, yemin ederim biz küçükken geliyorduk bu camiye. Ya biz koşarak geliyorduk, severek geliyorduk buraya. Gel gör ki tamam çok şükür yine sahabelerimiz, her şeyimiz yerinde duruyor, alimlerimiz duruyor. Elhamdülillah çok şükür. Onu bir şey diyeyim ama bize sahip çıkan yoktur. Kim ne diyorsa desin Diyarbakır halkına sahip çıkan kimse yoktur. Kimse kimseyi kandırmasın kardeş.
Çok güzel bir şehirdir yani. Daha ne denilebilir ki? Ara sıra geliyoruz abi. Valla çok güzel bir şehir. Tarihi olarak da çok güzel. Biraz sıcak ama çok güzel bir şehir. Bingöl iyi, Bingöl iyi. Bingöl buraya göre serin ya. Ama bura işte biraz sıcaklığı insanı şey yapıyor ama Diyarbakır gibi bir şehir mi var ya? Yani şu tarihi şey yerlere baksana abi ya. Şu güzelliğe baksana abi ya. <laughs> Bundan güzel bir şehir var mı? <laughs> Dünyanın hiçbir yerinde böyle güzel bir şehir yoktur. İşte yazın biraz sıcak oluyor. Ben seviyorum Diyarbakır. Hem de çok, insanları da çok sıcak. Gerçekten yani. Havası gibi tabii. Havasından daha güzel. <laughs> Daha sıcak. Valla ben seviyorum yani Diyarbakır. Ben surların orayı yani ama sıcak olduğundan dolayı ve akşamları gezmek daha güzel oluyor. Ama Diyarbakır gerçekten yani gezilip yani ne bileyim ben bütün dışarıdaki insanların gelip Diyarbakır'ı görmesini isterim yani. Çünkü çok güzel bir şehir gerçekten yani hem tarihi olarak hani Diyarbakır'ı yani öyle televizyonda orada burada değil de gelip de yani görmek daha güzel.
Malatyalıyım. Valla kardeşim neticede eskiden iyi şeyler gelmiyordu ama bu son 5-6 senedir gayet iyi. Duyan Diyarbakır gelince sıcaklık geliyor, insanların samimiyeti geliyor, doğallığı geliyor, ticaret geliyor. Biz 3-5 günlüğüne ticaret için geldik, geri döneceğiz. Aydın'da yaşıyorum ben. Valla son 10 sene önce ilk defa geldim. Tanıyamadım. Gayet güzel olmuş, gayet sakin. Eskiden çok hareketli bir şehirdi. Şimdi gayet iyi, çok sevindim, çok mutlu oldum. Geceleyin dahi ses yok yani eskiden keleşlerin sesinden uyuyamazdık. Ama şu an için gayet 10 numara memleket olmuş.
İşte işsizliktir, başka bir şey yok ki. Devlet çözmesi lazım. Ya bir yatırım olsaydı, iş olsaydı millet çalışırdı. Sıkıntı kalmazdı ki. Valla şu an çalışmıyoruz. Boştayız. Asma tavan işi.